Rolex müzikayı sunar.
Yunan mitolojisinin kankan dansıyla buluştuğu Jacques Offenbach'ın ünlü opereti Orfeus Cehennemde, Salzburg Festivali'nde Barrie Kosky'nin yönetmenliğinde yeniden sahneleniyor.
It is so ahead of its time. It's sexual liberation, the sanctity of marriage.
Zamanının çok ötesinde bir eser. Cinsel özgürlük, evliliğin kutsallığı.
It's almost like making fun of it.
Neredeyse bununla dalga geçiyor.
I mean, the first scene between Eurydice and Orpheus is a fight between a marriage that is ruined.
Mesela ilk sahnede Eurydice'le Orpheus'un mahvolmuş bir evliliğin ortasında kavga ettiğini görüyoruz. Birbirlerinden adeta nefret ediyorlar.
They hate each other.
Eurydice ölüp gitmek yerine kaderini ve sevgililerini seçmek istiyor.
There's this feeling of liberation with her, which is irresistible.
Karşı konulmaz bir özgürlük hissi veriyor ve eğer feminizmin 2019'da geldiği yeri düşünecek olursak, bildiğiniz gibi bu devam eden bir mücadele ancak 1858'de tamamen yeni bir kavramdı.
And I think especially thinking about feminism in 2019, it's a continuing fight, you know? But in 1858, of course, this was a completely new concept.
Bu eserde tiyatro ile müzik iç içe.
The biggest challenge is the athleticism on stage in combination with sounding like, I mean, most of the time I come off stage and I'm just panting and water and I'm sweating.
Bence bu eserdeki en büyük zorluk sahnede bir yandan şarkı söylerken diğer yandan da performans sergilemek. Demek istediğim sahneye çıkıyorum ve terliyorum, nefes nefese kalıyorum.
And then to go back out and to keep that energy up throughout the entire show is the biggest challenge.
Bu enerjiyi gösteri boyunca korumak en büyük zorluk diyebilirim.
Bazı sahnelere bakıp bundan hoşlanmamam lazım ama hoşuma gitti diyorsunuz.
Sometimes you look at scenes and you're like, I shouldn't like this, but I like it.
Müzik Fransızca, ancak karakterlerin konuşmaları ve diğer tüm sesler bir Alman anlatımcı tarafından aktarılıyor.
It's that kind of comedy, which is like it brings you a little bit, it's a bit uncomfortable, it's a bit tender at times.
Bu biraz rahatsız edici tarzda bir komedi. Zaman zaman da dokunaklı.
I guess musically, I'd have to say that my favorite is the end.
Favorimin son sahne olduğunu söyleyebilirim.
Eurydice has this liberating moment where she's playing with these dancer boys, and there's vocal pyrotechnics and there's visual pyrotechnics.
Eurydice'in özgürleştiği o an, dansçı çocuklarla eğlendiği sahne. Vokal yükselişler ve görsel efektler, fişekler var. Ve elbette ardından ikonik kankan dansı geliyor.
And then, of course, there's the can-can, which is so iconic. It's amazing to actually hear it on stage and to hear where it originated in the fabric of the piece.
Bunu sahnede duymak, parçanın dokusunda bunun nereden geldiğini duymak olağanüstü bir şey.
Baştan sona gözünüzü kırpmadan izleyeceğiniz bir gösteri.
It's a show that from the beginning till the end, you don't want to blink.
Bir anını bile kaçırmak istemeyeceksiniz.
You don't want to miss it.
Rolex Müzika'yı sundu.